Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok kolay, harika bir anahtarlık modeli yapacağız. Öncelikle malzemelerimden bahsetmek istiyorum. Orta kalınlıkta iplikler kullanacağım. Numara bir yetmiş beş milim ince uçlu bir tığ kullanacağım. Demek için boncuklarım, anahtarlık aparatım var. Sihirli halka yaparak başlıyorum. bir, iki, üç. üç zincir yapıyorum. Tığıma ilmeğimi alıyorum. bir, iki, üç, dört. Dörtlü fıstığımı yapıyorum. Beşli, altılı da yapabilirsiniz arkadaşlar. bir, iki, iki zincir yapıyorum. Tekrar devam ediyorum. bir, iki, üç ve dört. dört dolgulu fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. iki zincir yapıyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. dört dolgulu fıstığımı yaptım. Kapattım, sıkılaştırdım. iki zincir yaptım. Devam ediyorum. bir, iki, üç ve dört. dört dolgulu fıstığımı yaptım. Kapatıyorum. Sıkılaştırdım. iki zincir yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde toplamda yedi adet fıstık dolgumuzu yapalım. Evet, toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi adet fıstık dolgumu yaptım. iki, üç, üç zincir yapıyorum. Alt bölüme kaydırma yaparak sabitledim. Bir zincir yaptım. Şimdi arkadaşlar sıkılaştırma işlemini yaptım. sekiz adet zincir yapacağım. Bir adet yapmıştık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Anahtarlık aparatımı alıyorum. Sık iğne yaptım. Tekrar sekiz adet zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Orta bölüme kaydırma yapıyorum. Tekrar bir zincir yaptım. Ve anahtarlık aparatını da bu şekilde sabitlemiş oldum. İplerimin temizliğini de yapıyorum bu şekilde. Bu bölümü bağladım.
Şimdi renkli ipliğimi alıyorum. Başlangıç zincirini oluşturuyorum. bir, iki, üç. üç zincirimi yaptım. Tığıma ilmeğimi alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ya da sekiz yapabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Kapattım, sıkılaştırdım. bir, iki, üç, dört. dört zincir yapıyorum. Bu orta bölüme kaydırma yapıyorum. Tekrar dört zincir. üç zincir de yapabilirsiniz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Kaydırma. Bir zincir. Tekrar tığıma ilmeğimi alıyorum. Yine iki zincir de yapabilirsiniz bu bölümü. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İpiniz ince ise arkadaşlar sekiz dolgulu da yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört. Kaydırma. Tekrar dört zincir. Kaydırma. Bu şekilde arkadaşlar boşlukları tamamlayalım fıstık dolgusu ile. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Toplamda altı adet olacak. Evet, son fıstık dolgumu yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, sekiz dolgulu yapabilirsiniz ipliğini, ipliğinizin kalınlığına göre ya da yapmak istediğiniz dolgunluğa göre arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. dört zincir kaydırma. Tekrar bir, iki, üç, dört. dört zincir fıstığımızın tepesine kaydırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Tekrar kaydırma. bir, iki, üç. Sonrasında fıstık dolgumuzun alt bölümüne kaydırma yaptık.
Şimdi çiçeğimizi bu şekilde tamamladık. Diğer e, süslerimize geçelim. Arkadaşlar anahtarlığımızı bu şekilde de kullanabilirsiniz ama ben biraz daha süsleyeceğim. Sarı ipliğimle sihirli halka yapıyorum. bir, iki, üç zincir yapıyorum. Tığımı ilmeğimi alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı dolgulu fıstığımı yaptım. Kapatıyorum. Sıkılaştırdım. bir, iki, üç. üç zincirimi yaptım. Sihirli halkamın iç kısmına kaydırma yaparak sabitliyorum. Bir zincir, bir, iki, üç. Tekrar üç zincir. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı dolgulu fıstığımı yaptım. Kapattım. Tekrar üç zincir. Alt bölüme kaydırma yaparak sabitledim. bir, iki, üç zincir devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı dolgulu fıstığımı yaptım. Kapattım, sıkılaştırdım. iki, üç. üç zincir yapıyorum. Tekrar alt bölüme sabitliyorum. bir, iki, üç. Evet, fıstık dolgulu kelebeğimizi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı dolgulu fıstığımı yaptım, kapattım, sıkılaştırdım. bir, iki, üç. üç zincirimi yaptım. Yine alt bölüme kaydırma yaparak sabitliyorum. Sihirli halkamı sıkılaştıracağım. Evet, kelebeğimizi de bu şekilde tamamladık. Şimdi üç parmağımıza ipliğimi yirmi kez dolayacağım. Parmağıma, üç parmağımı ipliğimi yirmi kez doladım.
İpliğimi biraz uzun bıraktım. Bakın bu bölümü kısa, bir bölümünü biraz daha uzun bırakıyorum. Bu şekilde bağladım. Kısa bir iplik daha kesiyorum. Şimdi püskülümün alt bölümünü düzelteceğim. Yaptık. Ben boncuğumu geçirdim. Sizler istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. on dört adet zincir yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on dört adet bu şekilde zincirimi yaptım. Tekrar dokuz adet zincir yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Evet, kelebeğimizin antenlerini de yaptık. Şimdi boncuklarımı geçireceğim. Evet, boncuklarımı bu şekilde geçirdim. Anahtarlık aparatından İpliğimi iğneden geçirdim. İğne yardımıyla yapacağım.
Evet, arkada ipliğimin temizliğini yapacağım. Bakın kelebeğimizi de bu şekilde tamamladık. Anahtarlığımızı tamamladık arkadaşlar. Kelebek süslemeli, püsküllü, çiçekli anahtarlığımız hazır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.